Merhaba arkadaşlar. Bir balık avıyla beraber karşınızdayız. Erdinç abi kolay gelsin abi.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Var mı bir şeyler, var mı abi? Balık.
Vallahi hava bugün lodos. Hiçbir şey yok. Yani Rapala'ya bütün aksiyonları veriyorum ama olmuyor.
Abi izleyenler abi 10 tane 20 tane balığı alıştırdın abi.
Bakalım hayırlısı.
Yani bugün
Ama yani bu herkes bilir bunu. Her balığın bir havası vardır. Şu an maalesef lodos olduğundan dolayısıyla balık ölü taklidi yapıyor sanırım.
<laughs> olabilir abi. Evet, burada da başka arkadaşlarımız var. Ama gelecek ya, inanıyorum abi. Birkaç tane tutarsın ya.
Yani ben de inanıyorum.
Senden kaç tane zannetmiyorum abi. Yani
Yani şu an kullandığım malzemelerle her şey yolunda bana göre ama balık yok.
balığın ayağı alıştı abi, artık gelir yani.
Balığın yuva yaptığı bir yer burası. Sanki bir tane ısırdı gibi geldi ama yok.
Vurdu mu? Ha.
Vurdu gibi geldi ama olmadı.
Bir at bakalım abi. İyi bir yukarı bir şeye doğru, bir Çanakkale'ye doğru bir at abi ya. Gelecek gelecek ya. O sabır işi abi, bu iş sabır işi.
Biraz sabır işi, doğru.
Yani
Sabır, şans çok önemli faktör.
şu an hiç tutan yok herhalde.
Hiç yok.
Hiç yok.
Görmedim.
Gerçi daha yeni geldin herhalde abi, değil mi?
Yeni geldim, evet.
Dur bakalım, daha gece uzun. Gece uzun bakarız, bir 80 santim bir levrek. <laughs> Levrek miydi o, neydi o?
Levrek, evet.
Ha.
Şu an kullandığım sahte zaten levrek için. Imasusuke diye bir rapala. Evet, yunuslar geldi. O yüzden şimdi belki yunusları görüyor musun bilmiyorum.
Yok.
İleride yunuslar var.
Abi kamera göstermez ama ha, görüyorum.
Biraz zoomlarsan yunusları göreceksin.
Dur bakayım, şöyle tutsak ama gözükmez abi ya.
Belki oradan kaçanlar buraya gelebilir. Şu an atılabilir.
Hadi bakayım Yunuslar, yollayın bakayım balıkları bu tarafa. Evet. Abi sandalye almak lazım ya. Daha rahat.
Sandalyeyle olmaz.
Olmay değil mi? Ama önü açık olsa şeyin.
Biraz daha ileri atmak lazım.
Salla abi bakalım bir o yanlara ya.
Gördün değil mi yunusları?
Ben gördüm de abi şey, kamera şey yapma yani, bayağı karanlık ya. İleri taraf bayağı karanlık abi. Şey yaparsın ya, buraya biraz daha şey yap. Başka tarafa geçeriz abi.
Şu an kayıtlı mı?
Tabii ki abi. Biraz burada şey yapalım. Ondan sonra başka tarafta deneyeceğiz. Bir iki gündür maalesef hava çok iyi değil. Yani evet.
Lodos olduğundan dolayı. Balık için iyi değil. Aslında
Aynen, balık için yani. Normalde hava güzel. Bize göre güzel ama şey, balığa göre kötü. O yüzden balık tutamıyoruz. Erdinç abim bütün hayattaki şansını kullandı herhalde. O maşallah, o nereye attı öyle ya?
o biraz ağır.
<laughs> Adam bir attı abi var ya. <laughs>
Bu saatte olması lazım.
Baş. Bizim Mehmet de burada değil mi?
Mehmet de burada, evet.
Bir Mehmet'e uğrayalım mı ya? Bir döndürelim kameraları Mehmet'i çevirelim mi?
Mehmet'e de çevireceğiz. Mehmet'e de gidelim.
Abi ucundaki nasıl? Yani balığı şey yapar mı?
Bu İmatsu kediye bir sahte. Yani şu an balık olup da bunun almayacağı bir şey balık yok yani. Balık olsun yeter ki yani.
O balıkları bundan mı aldın abi?
Hayır, bunu da daha yeni alıyorum. Daha önce daiwa ile alıyordum.
Ha. Evet.
Daiwa ile alıyordum. Daiwa da çok iyi bir sahte ama bunu da tavsiye ettiler. Bunu atıyorum. Aksiyon da güzel.
Daha nasip olmadı mı yani buna bir tane?
Yok, olmadı maalesef.
Ha.
Dün attım bir de bir şey.
Bir siftah atsan gerisi gelecek ya. İnanıyoruz abi.
Aha. Havada çarpacaklardı.
Oo, vurmaz vurmaz. Yok yok. Semih.
Merhabalar Yener abi.
Ne haber Semih?
Nasılsın? Bu akşam işlerimiz bozuk abi ya.
Moralin de bozuk iş. <laughs>
Moralimiz bozuk abi. Atıyoruz atıyoruz, yok bir şey.
Gelen yok ha.
Gelen giden yok abi.
Olacak olacak, daha dur bakayım, daha yeni başladınız ya.
Biraz sonra gelebilir, evet.
Büyük bir alırım.
Evet şimdi.
Semih alamamışsa kimse alamaz.
Yok hareket.
Semih alamamışsa şu an kimse alamaz abi. Adam
Semih karalar bağladı ya. Vallahi. Abi biraz yer değiştirin isterseniz. Yani bu başka tarafa geç oralara falan.
başka tarafta da şansımızı deneyebiliriz ama tam tersine gidelim.
Ya yani abi şuralara geçse.
Yani tam tersine gidelim.
Tamam.
Peki.
Diğer tarafa bir geçelim bakalım ya.
Mehmet'i soruyordum. Mehmet de burada.
Abi balıkçı Mehmet. Dur bir uğrayayım ha. Dur bakayım.
Buna bakalım.
Abi Mehmet değil ki o.
Ben de geleyim yanından atayım.
Yok Mehmet'e benziyor.
Mehmet değilmiş ya.
<laughs> Yok.
<laughs> Hayırmış o. Ne kadar benziyor Mehmet'e.
Kolay gelsin. Yok Mehmet değil vallahi ama Mehmet'e benzemiyor abi.
Ben de Mehmet'e benzettim abi. Aynen öyle.
Vallahi ya.
Abi millet şey takınca herkes birbirine benziyor.
Hadi bakalım Semih, hadi hadi yavaş yavaş çek bakayım balığı hadi.
El hareketlerime dikkat et.
<laughs> Seni izliyoruz.
Güzel.
Ya bir 2-3 gündü böyle ama ya.
Su çok
Bu çekildi mi balık? Başka tarafa mı göç etti?
balık diyorum ya, havalarda olduğundan dolayısıyla ölü taklidi yapıyor.
Abi
Yani
Uçağa gidiyor ya.
balıklar çok akıllı olmaz derler ya. Bu nasıl ölü taklidi yapıyor?
ya doğal içgüdülerindeki olan şey yani.
Ha.
Tüm balıklar için geçerli.
<laughs>
İçgüdüsel.
Şimdi Mehmet'in yanına bir gideyim. Mehmet bakayım ne yapıyor? Evet arkadaşlar. Kameramızı şimdi balıkçı Memo'ya çeviriyoruz.
Evet bakalım. Evet kardeşim merhaba.
Ne haber?
İyi kanka, sen de.
Kimdir o?
Var mı bir şeyler, var mı?
Yok be kardeşim, hiçbir şey yok.
Bu ne bu ya, sanki ucunda köpekbalığı var gibi kasılıyor falan.
Canlı yayında mıyız?
Ha, yok canlı yayında değil de video çekiyorum. Erdinç abinin yanındaydım.
He.
Hiç yok diye ya. Bugün yok diye. Dün de yok diye.
Kardeşim hiç yok ya. Koskoca yemli takım atıyoruz.
Bu gene mi yemeği ya?
Abi yemiyor ya. Yemimiz daha taze. Daha bugün alındı.
Kanka o ne balığıydı o?
Sardalya.
Kanka hamsi koyacağım.
Hamsi mi koyacaksın?
<laughs> Balık biliyor ağzının tadını.
Kardeşim balık duası yapsana ya, bir şeyler olsun.
<laughs> Ne diyor?
Balık duası.
Allah'ım bu işi abi onlara balık ver.
Heh öyle de.
Ah.
Avımız daim olsun arkadaşlar.
Oo, Semih dayanamadı.
Geldik abi buraya çöktük ama.
Balıkçı Memo'nun yanına geldi. Kanka artık senin ismin Balıkçı Memo.
Şişikle biri almış burada, gördün mü sen?
Yok görmedim.
Ramazan dedi vallahi ya şu ya şu.
Ramazan'a inanmıyorum artık ben ya.
Ve şimdi ben doğuracağım onları.
<laughs> Kardeşim hayırdır ya?
Kardeşim.
Dün oyuna mı geldiniz yoksa?
Dün geldik ya. Balık var dediler. Yatağımızdan kalktık geldik ya.
Ya kanka ya, hava da soğuk ha, soğuyor hava.
İlk defa bu kadar kurak bir dönem geçiriyoruz.
Değerli izleyenler, normalde 10 dakikada en az bir 5-6 tane balık gelirdi. Ama bu son 2-3 gündür maalesef hava şartları kötü olduğundan, yani balığa göre, yani bizim için kötü olduğundan dolayı balık gelmiyor.
Lodos bozdu bizi.
Kurudu artık. Denizi kuruttu bunlar ya.
<laughs>
Bunlar kuruttu denizi ya. Vallahi kuruttular.
Lodos bozdu bizi.
Bayağı da şey var ha, adam var.
Atan var abi. Atan çok kişi var. 50 kişi olta atıyor abi. Su üstü, cik.
Ömer. Ömer. La o tarafına geçmesene. Ya düştün altına. Ya düşecek altına manyak ya. O abi kim bunda ya? Bu da bizim Semu makinesi. Ben anlamam çok bu ya. Öyle makineden filan. Fena makinesi yok. Güzel. İyi balıklar tuttu bunlar ha.
Lupo 2.70 kamış var onda.
Evet.
2 milyar verdik.
CMR makine var. CMR 40.
Evet.
Sahtesi de Daiwa Shoreline Shiner.
Arkadaşlar Mehmet bu konuda bayağı bilgili.
Chartback rengi.
Yani
Güzel takım ama.
balık da açıklamasını yapsın. <laughs> Senin makine de iyi kanka.
Bu da CMR.
Ha, siyah rengi de güzel. <laughs> Lan millet rengine bakmıyor, biz rengine bakıyoruz. Sanki araba şey diyoruz ya abi. Gelecek ya, bugün tutacaksınız siz ya, öyle inan.
Alan var mı hiç oralarda?
Kanka hiç yok diyor orada ya, ben baktım. Yani hiç denk gelmedi yani.
Rast gelsin.
Evet. Arkadaşlar şu an durduruyoruz videoyu. Bakalım biraz daha zaman sonra videomuza devam edeceğiz. İnşallah devam ederken sizlere Erdinç abi değil de Mehmet'i değil de balıkları gösteririz. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Herkes
Onu da söyleyeceğim. Takip bile yok diyeceğim yani.
takibin tesiri duyan var ya, heyecan yapıyor.
Evet arkadaşlar, bu akşam takip bile yok. Hiçbir şey yok. Hava lodos. Balıklar dediğim gibi ölü taklidi yapıyor. Tutana arkadaşımızın bir ödülü var. Söylemeyelim neyse, herkes şey yapıyor. Yasaklı bir madde. <laughs> Ne var?
Abi ya.
Bir litre süt. Bir litre süt veriyor.
Biz umutluyduk be abi.
Bu akşam olmayacak galiba.
Az önceki konuşmamda bir daha açtığımız zaman balıkla açacağız dedik videoyu.
Bu akşam. Ama ne yapayım yani? Ne yapmamı istiyorsun?
<laughs>
Şu an zıpkınla dalmamı istiyorsan söyle bana yani. Yok yani.
Hava gündüz olsa derdim sana abi.
Yani gündüz de gece de fark etmiyor. Zıpkın mıpkın hiçbir şey. Yani ben de inan çok merak ediyorum. Burası aslında lüferin merası aslında burası.
Ne zaman? Tekne ne zaman alıyoruz abi? Tekne. Evet.
Ama olmuyor işte, olmayınca olmuyor.
Tekne ne zaman alıyoruz?
Tekne yakın zamanda düşünüyorum. Umarım kafama göre ve istediğim bir tekneyi bulursam almayı düşünüyorum. Planlıyorum.
Arkadaşlar videolarımız umarız ki denizin ortasında devam eder. Güzel videolar çekeceğiz inşallah. Yani denizde avlanmak daha güzel. Yani karada avlanmaktan daha eğlenceli oluyor sonuçta denizin ortası falan. Bakalım inşallah bulursun abi ya güzel bir tekne.
İnşallah. Arıyorum. Arayışlardayım. Öyle çok acele etmiyorum. İstediğim tekneyi bulduğum zaman almayı düşünüyorum.
Yazdırırsın. Ofa gider miyiz abi? <laughs>
Ofa gider mi bilmiyorum ama
Ağları öğrenik abi. Hamsi.
yani sen karıştırdın galiba olayı. Böyle <laughs> şey katamaran falan değil. Ufak bir balıkçı teknesi.
<laughs> Yok mu abi, şaka yaparım. Maksat muhabbet abi ya. Arkadaşlar sadece Erdinç abi değil. Buradaki herkes tutamadı. Yani bu oradaki arkadaşlar orada. Aha, oha. Aha.
Aldı mı? Aldım de.
Aha. Dur dur.
Aha. Vallahi vuruyor.
Vurdu vurdu vurdu.
Vurdu.
Ne lan bu?
Bravo Semih.
Ne o?
Ya.
Ahtapot, Vakos.
Ya ahtapot yapın.
Bu ne abi? Ahtapot tut da ahtapot yiyelim bu akşam.
Ya ahtapot ya vatos. Evet Semih dikkat. Dikiz.
Semih'e bak, Semih'e bak.
Balıkçı demiştim ama bir önceki çekimimde balıkçı arkadaş demiştim ama ne alıyor çok merak ediyorum şu an.
Falan atmıyor. Bir şeyler geliyor. Şimdi gelebilir.
Hadi bakalım bismillah.
Evet bakalım ne aldı?
Evet. Bu ne du?
Çok güzel. Limon getirin.
Evet arkadaşlar.
Limon getirin.
Evet bu akşam balık değil.
Üstüne limon, midye.
Ne tutuyoruz ne? Yani ha böyle midye tutabilir mi millet ya?
Al abi al.
İstiyor mu?
Midye.
Al abi buradan.
Semih'cim eline sağlık canım.
Afiyet olsun abi.
10 numara yani.
Ben dedik 20 kiloluk balık yakaladım.
Abi iyi şey geldi ama ha. Bir an bir umutlandık öyle.
Midye.
Vallahi.
Çipracılar aldı şimdi, görüyor musun bak. Kara gözler ama çipra falan yok yani.
Abi bir şey yok ya. Vallahi kurumuş ya. Yani buradan gitmişler.
Evet. Bence bu akşam bu videomuzu sonlandıralım. En azından arkadaşlar bizi tanımış oldu.
Evet.
Meramızı açıklamıyoruz tabii ki bu arada.
Arkadaşlar bu videoyu hani balık tutma videosu değil de bir tanışma videosu olarak düşünün.
Evet.
Videolarımız devam edecek. İnşallah sizlere 10 tane, 20 tane, 30 tane balık tutarken de video çekeceğiz.
Çok daha fazlasını.
Bunun yanında da kullanmış olduğumuz makineler, cikler, işte ne bileyim yani misinası, her şey, hepsi yani ne varsa bunun muhabbetlerini, canlı yayınlar vesaire bunların hepsini yapacağız.
Rapalalar. Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Semih, hadi bir hoşça kal de bakalım. Hadi. Bir el sallayın, el sallayın.
Yeni balık videolarında görüşmek üzere.
Evet, Allah'a emanet. Görüşürüz.